Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, E T S iki'de e, şöyle bakalım. E T S iki multiplayer'de değiliz arkadaşlar. Şöyle tırların gelmesine bakmayın. Her oyunda zaten geliyor tır. Ondan sonra e, aracımız Renault. Şöyle desen yaptım ben. Şurada her zamanki gibi isimlerimizi yazıyor. Dorsemiz perdeli dorse. Şu, haritaya bakalım. Burada e, Kirkenes şehrin içine geçelim. Bakalım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam. Şöyle İvalo şehrine doğru ilerleyelim. Bu tarz içeriğin gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Beni sevindirmiş olursunuz bir nevi. Evet, şöyle ilerleyelim. Şimdi sakin sakin gideceğim arkadaşlar, öyle basmayacağım. İlerle hadi paşam. Araba stop et. Evet, şöyle gidelim. Şunu geçeyim ya, ben geçeyim şimdi. Şimdi araç gel gelmeli değil mi? Hı. İstediğiniz araç, araç ya da tır modu varsa arkadaşlar bana söyleyin. Ona göre çekim videosunu yorum kısmında belirtebilirsiniz bana. Şöyle yavaştan gidelim. Bol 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 virajlı yollar var arkadaşlar. Böyle dağlıklar, dağ dedim. Ee, oyunun normal haritasında. Evet, dayılar çalışıyor. Gece kış değil mi? Çalışıyorlar. Evet, şöyle sakin sakin görüyorsunuz barajı. Şurada karşıda köprü var ya, oradan geçeceğiz. Şimdi şöyle baraja bakalım. Dayı oradan fotoğraf çek.
Evet, şöyle yavaştan ilerleyelim. Yakın zamanda e, mikrofon alacağım arkadaşlar. Çünkü kameranın mikrofonu bu. O ses kaydı yapıyor. Yakın zamanda da bir mikrofon alacağım. Güneş de tepemizde vuruyor. Evet, şöyle ilerleyelim şimdi yavaştan. Evet arkadaşlar. Bir şekilde. Multiplayer e, videolar gelsin mi arkadaşlar? Yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Baraj oyunun şimdi bir nokta otuz dokuz sürümdeyim arkadaşlar. Az ileriden sola döneceğiz. Şöyle sinyalimizi verelim. Evet, şöyle ilerleyelim. Sizin, sizin için daha iyi içerikler çıkarmaya devam edeceğim. Türk, Türk Pro'nun dediği gibi diyeyim arkadaşlar. Be-, beğeniler sizden, videolar benden. Evet, şöyle baraj veriyoruz. Köprüden geçiyoruz. Çıkmadan. Bekle orada. Gidip geçecek, ondan sonra sen geç. Hayır. Evet, şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Mouse ve klavye ile oynuyorum arkadaşlar. Yakın zamanda da zaten e, e, arkadaşlar kış modu da var. Onda da oynayacağım yakın bir zamanda. Onun da videosunu çekeceğim.
Kuş modu ve araç Şahin modu, Tofaş Şahin. Onunla çekeceğim videoyu. Evet, şöyle sinyalimizi verelim. Sol tarafı döneceğiz çünkü. Evet, gelen var mı? Gelen yok. Varmış, gelen varmış. Oo, sıfır geçti adama ya. Evet. Evet, şöyle ilerleyelim. Kaldırma çıkarttık aracı. Evet, şöyle ilerleyelim yavaştan. Evet, şöyle ilerleyelim. Dıştan da bakalım. Dıştan mouse'la kontrolü zor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ses çok geliyor arkadaşlar. Böyle. Şöyle gaza basmadan ilerlesin. Adama çarpacağız. Az daha. Önümüzü görmeden gidiyoruz. Evet. Bir barajı daha gördük. Şöyle. İvalo şehrine doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Tarlalar su basmış tarlalar. Şunları geçeyim ya. Ha, karşıdan geçeyim. Şöyle tampon yapalım şuna. Bu dönecek mi? Yani dönmeyecekmiş. Ne, ne derse tampon yapacağım. Evet, İvalo şehrinin tabelası. Şunları geçeyim arkadaşlar şimdi.
Hmm. Geçti bekle. Ben geçeyim de ondan sonra sen geç. <laughs> Öncelik biz. Ondan sonra sen. Evet arkadaşlar, şöyle şehri, şehirler falan mükemmel ya, güzel yani. Aa, polis dayı. Polis dayıya tampon yapalım mı arkadaşlar? Şurayı dönek. Ondan sonra tampon yapacağım. Evet, şöyle. Şehrimize geldik arkadaşlar. Polis dayıya şey yap, tampon yaptık. Lan geç geç oradan ezileceğim. İlerle. Haydi haydi. Bekleme yapma. Evet, şöyle ilerleyelim. Şu tarafa doğru. Ve yine burada şey. Evet arkadaşlar. Son durağımıza geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.